Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile biz bu hafta sizlerden gelen sorular için yine hazırız. Sinan Durmazer ilk soruyu soracak. Kış aylarında en önemli konu soğutma suyu malum. Araca eklenen yeşil, mavi, kırmızı renk antifrizlerin özelliği nedir? Bunların karıştırılması veya soğutma suyunun üzerine farklı renk ilave edilmesi ne gibi zararlara yol açar demiş. Buna bağlı bir sorumuz daha var. O da Muzaffer Ekrem Küçük Turgut'tan gelmiş. E, merhaba, işin doğrusu için bir soru sormak istiyorum. Konya'dan selamlar, Konya'ya da selamlar. Kışın antifrizi donan bir araca nasıl müdahale etmeli? Yapılması ve yapılmaması gerekenler nelerdir? Şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun demiş. Sizler de öyle bu kış günlerinde dikkatli, kazasız belasız gidin inşallah. Evet, şimdi antifriz, farklı renkler karıştırılırsa ne olur ve kışın antifrizi donan bir araca nasıl müdahale edeceğiz? Sorularımız var.
E, hatırlarsan Muratçım, antifrizle ilgili daha önce çok konuştuk.
Hı hı.
Antifriz sadece e, kışın e, soğutma suyunun donmasını önleyen bir e, karışım değil. Bir sürü e, farklı faydası var.
Hı hı.
Donmayı önlediği gibi suyun kaynama noktasını da yükseltiyor. Motorun içindeki korozyonlara mani oluyor. İşte bütün e, su dolaşım sistemini yağlıyor falan falan falan. Şimdi birkaç tane e, yanlış bilen, bilinen doğrulardan gidelim. Bir kere e, antifriz e, renkleriyle kırmızı, yeşil, sarı e, diye ayırmak çok doğru bir şey değil. Bir kere temelde şunu söyleyeyim. Antifrizlerin hepsi sonradan renklendirilmiştir. Esasında antifriz şeffaftır, su gibi renksizdir üretildiği zaman. Ve e, antifrizler farklı ülkelerde farklı şekillerde e, renklendiriliyor. Yani mesela Çin'in, Japonya'nın kullandığı antifriz renkleriyle Avrupa'nın kullandığı antifriz renkleri birbiriyle ters. E, bunu e, renk e, değerlendirmesi e, yerine e, dört e, çeşit e, antifrizimiz var. İlk organik antifrizler, bu en eski zamanlarda üretilen.
Hı hı.
Yani e, amiyane tabiriyle en kalitesiz, e, en az faydası olan, yine suyun donmasına e, mani oluyor ama bu yağlama, korozyon, kıvır zıvır gibi işleri e, tam, işlevleri tam yerine getirmiyor. E, inorganikler var. Onlardan bir jenerasyon sonra üretilmiş. İnorganiklerin de organiğe göre avantajları ve dezavantajları var. İşte bu avantajlar ve dezavantajlar göründükten sonra daha sonraki senelerde e, hibrit antifrizler üretildi. Bu üçüncü sınıfta bu. Esasında hibrit sözünden de belli olacağı gibi e, organikle inorganiğin e, karıştırılmasından e, meydana geliyor.
Karışımı.
Ve en son teknoloji, bugünün teknolojisi. Zaten renkler de birazcık oradan akılda kalıyor. E, genelde kırmızı e, renkte olan, nitrit içeren, nitrit, nitritli antifriz dediğimiz antifrizler.
Hı hı.
E, bunların e, hiçbirinin birbiriyle karıştırılmasını açıkçası tavsiye etmiyorum. Yani e, karıştırılabildiği durumlar da var, karışamayan durumlar da var.
Hı hı.
E, onun için yani bunları böyle saatlerce, günlerce incelemek yerine e, ne varsa daha önce suyunuzda aynı antifrizi e, koymanızı tavsiye ediyorum. Özellikle özellikle nitritli ile e, organik e, birbiriyle karıştırılmamalı. Ve bu isimlerle, gerçek isimlerle bu antifrizlerin ne olduğuyla, yani yağda bildiğimiz gibi işte, yani yağdan örnek verecek olursak işte eski baz yağlar, ondan sonra yarı sentetik yağlar, tam sentetik yağlar, nasıl bunlar birbirinden farklı?
Sentetik yağlar.
Bu antifriz tipleri de birbirinden saydığım şekilde dört farklı antifriz var. Ee, koruma noktasına gelince bu e, nasıl bir e, yerde yaşadığımız, kışın hava sıcaklıklarının kaçlara kadar düştüğü, ona göre de antifriz oranını arttırmakla doğru orantılı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, hangi antifrizi kullandığımızla, yöreyle falan çok ilgili olduğu halde ben çok basit bir örnek vereyim. yüzde on civarında suya, yani motor suyumuzun içine atıyorum mesela e, sizin on litre soğutma suyunuz varken içine bir litre antifriz katarsanız, yani yüzde on antifriz koyduğunuz takdirde yaklaşık eksi iki derecelere, eksi iki, eksi üç derecelere kadar bir koruma sağlıyor.
Hı hı.
E, nitritli en e, kaliteli antifrizimiz de hiç su koymadan, ki bazı yerlerde yani Kanada'da, kutuplarda falan susuz direkt antifriz kullanılıyor ki eskiden yarış otomobillerinde biz de öyle kullanıyorduk.
Hı hı.
Eksi kırklar civarına kadar koruma yapıyor. Yani bunun ortası işte siz böyle eksi yirmilerde, eksi yirmi beşlerde korunmak istiyorsanız yüzde elli gibi karıştırmanız gerekiyor. E, ama işte İstanbul gibi şehirlerde yüzde on, yüzde yirmi civarı, yani yüzde on bile İstanbul'da neredeyse yeterli olur. Ama yani yüzde yirmilere civarına karıştırırsanız daha e, güvenli e, olur.
Peki karıştırdık, İstanbul'daki aracımızla gittik Van'a, Kars'a, işte bugünlerde hava oldukça soğuk ve dondu. Ne yapacağız?
Şimdi o e, ikinci soru e, kritik ve zor bir soru. E, dondu ne yapacağız? Şimdi donması demek, gerçekten donması demek, motorun mekanik aksamında e, hasar görmesi demek. Çünkü biliyorsun su donduğu zaman hacmi artıyor, genleşiyor ve e, içinde bulunan metal kısımları e, kırıyor, çatlatıyor, patlatıyor.
Genişliyor.
E, yani eskiden çok görmüşsündür, şahit olmuştur buna benzer şeylere.
Hı hı.
Yani eğer öyle bir gerçek bir donma olduysa, bir çatlama patlama olduysa artık işten geçti, çok fazla yapılacak bir şey yok. Ama arkadaşımız anladığım kadarıyla böyle hani hani dondu donacak, böyle hani suyun tam e, buz olmadan işte hani e, daha böyle kar kıvamında falan olduğu zamanı da kastediyor.
Çıtır çıtır.
E, o noktada yapılabilecek en doğru şey e, sıcak su operasyonudur. Yani bazen işte araçların altında ateş yakarlar falan, öyle şeyler. Yani ben Çatlatmaz az ha?
Çatlatmaz mı peki sıcak su hemen böyle o kadar ısı farkı bir anda?
E, e, çatlatmaz e, Murat. Yani özellikle o, yani onlar da biraz e, yanlış bilinen e, doğrular. Yani bugünkü otomobil teknolojisinde e, böyle e, artık bugünkü malzemelerde yani mesela şeyler vardır. Konunun biraz dışında olacak da işte fren disklerim çok sıcakken sudan geçtim, fren disklerim eğildi. Yok böyle bir şey yani. Artık bugünkü teknolojide, bugünkü metalurjide böyle şeyler kalmadı. Ee, yani böyle e, doksan yüz derece bir su dökmeleri de gerekmiyor. Zaten oradaki ısı eksi onlarda, eksi yirmilerde olduğu için öyle işte yirmi otuz derece, yani duş yaptığımız sıcaklıktaki bilemedin maksimum elli altmış derece suyla yavaş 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 o suyu dökerek, çünkü suyu dök, şimdi bir ateş yaktığınız zaman ateş sadece bir noktaya etki ediyor ve çok gereksiz güçlü etki ediyor. Etrafındaki her şeye de zarar veriyor. Halbuki suyla yavaş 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 dökerek bütün sistemin yavaş yavaş ısınıp e, karın, buzun erimesine sağlayabilirsiniz. Benim bildiğim en iyi e, yöntem bu. E, sıcak suyla bu operasyonu yapmak.
Motoru çalıştırmadan ama değil mi?
Yani kesinlikle, kesinlikle çalıştırmadan. Ondan sonra suyun e, tekrar e, buz halinden su haline dönüştüğünü gördükten sonra e, motoru çalıştırmak. Hatta yani ben şöyle e, öneririm. Önce dışarıdan radyatöre, su radyatörüne e, suyu dökmek. E, daha sonra o kar buz eridikten sonra e, radyatörün kapağını açıp içeriye biraz sıcak su e, dökmek.
Kapağı açıp.
Ondan sonra tamamen eridiğine emin olduktan sonra da motoru e, çalıştırmak. Ama yine de yani bunları e, kendileri yapacaklarına daha ehil kişilerden, bir teknik elemandan, bir yol servisinden, bir tamirciden yardım alırlarsa daha e, doğru olur.
Daha güvenli olur.
Çünkü orada yapılacak küçücük bir hata e, çok daha büyük e, zararlarla karşılaşmaya e, sebebiyet e, verebilir. Tabii e, aa şahane oldu, sıcak suyu döktük, bu problemi hallettik diye antifrizden de vazgeçmemeleri lazım. Hemen o işi yap, yapar yapmaz hemen arkasından da yeterli miktarda o, o dışarının koşullarına göre hemen antifrizi koyup sonra suyun kapağını kapayıp bir daha da problemi yaşamamak lazım.
Çok teşekkürler Serdar abi. Evet, bir teknik analiz de yaptık. Hatırlarsanız biz programa başladığımızda yağ efsaneleri demiştik. Teknik analiz demiştik. Daha sonra işin doğrusu diyerek Serdar abiyle olan birlikteliğimize on yedi senedir devam ediyoruz. Güzel bir açıklamaydı. Haftaya yine güzel sorularla beraber olacağız.